Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Eren Abluka Sonbahar Kış 7 operasyonu başladı. Değerli izleyenler, bakanlıktan yapılan açıklamada terör örgütü PKK'yı ülke gündeminden çıkarmak ve bölgede barındırdığı değerlendirilen teröristleri etkisiz hale getirmek maksadıyla Bingöl'de başlatılan Eren Abluka Sonbahar Kış 7 Şehit Güvenlik Korucusu Ali Kalan operasyonunda jandarma komando ve güvenlik korucu timlerinden oluşan 464 personelle 40 operasyonel timin görev aldığı belirtildi. Açıklamada yurt içinde terörün tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren Abluka Sonbahar Kış operasyonlarının halkın desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde başarıyla devam ettiği kaydedildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.